Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde izleyiciyi ekran başına kilitleyecek büyük gelişmeler yaşanıyor. Devran, geçmişin yükünden kurtulmak için radikal bir karar alıyor ve eski sevgilisi Mina'ya geri dönmeme kararı veriyor. Bu karar onun karakterinde yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Ancak işler hiç de göründüğü kadar basit değil. Devran ve Mina bu bölümde evlilik yolunda ilk adımı atarken Azize büyük bir sarsıntı yaşıyor. Azize'nin yüzleştiği bu durum sadece bir aşk acısı değil, aynı zamanda yıllarca kurduğu hayallerin bir anda yıkılması anlamına geliyor. Nikah haberiyle yıkılan Azize, büyük bir kararla nikah törenine baskın yapıyor. Ancak her şey için artık çok geçtir. Devran kararını çoktan vermiş, yeni hayatına ilk adımı atmıştır bile. Bu sahneler dizinin duygusal yoğunluğunu zirveye taşıyor. İzleyiciye gerçek aşk nedir, sadakat nerede başlar, nerede biter gibi soruları sorduruyor. Devran karakteri bir yandan güçlü duruşuyla dikkat çekerken diğer yandan duygusal çatışmalarıyla da seyirciyi derinden etkiliyor. Özellikle son dönem dizilerde benzer temalar sıkça karşımıza çıkıyor. Başrol karakterlerin sürekli yeni eş veya partner tercihi yapmaları artık sıradan hale geldi diyebiliriz. Sahipsizler dizisi de bu akımı sürdürüyor gibi görünse de karakterlerin içsel çatışmaları ve geçmişle hesaplaşmaları diziyi klişe senaryolardan ayırıyor. Bu bölümde Mina karakteri de farklı bir yönüyle öne çıkıyor. Eskiden geri planda kalan ve duygusal yönüyle tanınan Mina bu kez daha kararlı ve olgun bir tavır sergiliyor. Evliliğe giden bu adımda onun etkisi büyük olacak. Azize ise bölümün duygusal yükünü sırtlayan isim. Sevdiği adamın başkasıyla nikah masasına oturduğunu öğrenmesiyle birlikte yaşadığı yıkım dizi tarihine kazınacak türden. Tüm bu gelişmeler diziyi sadece bir aşk üçgeninden ibaret olmaktan çıkarıyor, derin psikolojik çözümlemelere alan açıyor. Yeni bölümde verilen kararlar sadece karakterlerin değil tüm hikayenin yönünü değiştirecek türden. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer siz de dizilerdeki bu yeni ilişki dinamikleri hakkında benim gibi düşünüyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizce Devran doğru bir karar mı verdi? Yorumlarda buluşalım.